Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Spotify'da profil fotoğrafı nasıl değiştirilir bundan bahsedeceğim. Spotify'da aslında böyle bir özellik var ve ben böyle bir özellik olduğunu hiç aklıma bile getirmedim, hiç düşünmedim bile. Çünkü ben uzun zamandır Spotify'ı kullanıyorum. Ancak hiç aklıma gelmedi profil fotoğrafımı değiştirmek. Yani sadece buraya girip şarkı dinlemek için kullandığım içindir büyük ihtimalle. Ancak şöyle yapılıyor arkadaşlar. Bakın sol üstte O yazıyor. O ne? Özgür'ün ilk harfi aslında, yani Ozgur oluyor tabii. Sadece İngilizce harfler kullanıldığı için. Şimdi buraya geldim. Kendi kısmına girdim. Bakın burada düzenle kısmı var ve O var yine. Onun üzerine tıklayabilirsiniz. Sonra buraya geldikten sonrasında bakın burada kalem işareti var. Buradaki kalem işareti beraber fotoğraf seç, fotoğraf çek, mevcut fotoğrafı kaldır seçenekleri var. Siz buradan birini seçerekten fotoğrafınızı, resminizi güncelleyebilirsiniz. Ben şu an bunu yapmayacağım. Umut ediyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.